Evet. Çok değerli arkadaşlar, çok kıymetli teşkilat mensubu kardeşlerim, çok kıymetli Kartallı dostlarım, kıymetli hanımefendiler, başkanlarım, kıymetli evlatlarımız, sevgili gençler. Öncelikle hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Geleneksel olarak e, yaptığımız ki çünkü bu ikincisi malum, birinci geleneksel değil. E, normalde de geleneksel olduğunu şu anda ispatı olan Fidanlar ve Çınarlar Buluşuyor futbol karşılaşması programına, programımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Öncelikle bu programa değer katan, anlam veren kıymetli buradaki teşkilat mensuplarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İkinci olarak da bu programı yapan Kartal İlçe Başkanlığı'nın Sosyal İşler Başkanlığı birimi ve Halkla İlişkiler birimini, komisyonunu, komisyonlarını, komisyon başkanlarımız Sayın Fikret Polat Başkanımız ve Halkla İlişkiler Komisyon Başkanımız Sayın e, Mürsel Yılmaz Başkanımızın şahsında komisyonda bu programa, güzel programa emeği geçen bütün kardeşlerimize, komisyon üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve tekrar tekrar bu programa, bu güzel programa emek vererek, değer vererek burada bu gece akşamı bizimle paylaşan kardeşlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii e, bu ifadeleri Kartal halkıyla paylaşmamızda e, imkan tanıyan saygıdeğer basın mensuplarına da özellikle teşekkürümü belirtmek isterim. Değerli dostlarımız, babalar bizim medeniyetimizde çok değerli, önemli anlamları ifade eden, içeren e, çınarlarla özdeştirilir. Biz de bu programımıza fidanlar ve çınarlar diye fidan, fidanlar ve çınarların buluşması şeklinde isimlendirerek ona e, o anlamı katmaya çalıştık. Biliyorsunuz bizim ecdadımız dünyada fethettiği yerlerde özellikle Müslüman Türk şehirleri kurulurken şehrin merkezine çınar dikmekle başlıyor. Çınar demek ne demek? Çınar demek biz burada kalıcıyız demek. Gidici demek, gidiciyiz demek değil. Bu manada bizlerin, milletimizin evlatlarının babalarına Çınar ismini vermesi de bu açıdan da çok önemli ve anlamlıdır. Çünkü burada bulunan herkesin, bayan ve erkek herkesin yüreğinde bir tane diktiği, ebediyete kadar yaşattığı bir çınarı vardır. O çınarlar da babalarımızdır.
Bu vesileyle ben bütün babalarımızın, burada bulunan herkes bir baba sonuçta, babalarımızın Babalar Günü'nü tebrik ediyorum. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı ömürler diliyorum, sağlıklı bir hayat diliyorum ve bu vesileyle özellikle bir parantezde şehit babalarımız için açmak istiyorum. Malumunuz şehitlerimizden birçoğu kendileri de birer babaydı. Onlar da geride evlatları bırakarak, yüreğinde onları çınar gibi gömmüş evlatları bırakarak bu vatan için bir gül bahçesine girercesine toprağın bağrına girdiler. Onları da rahmetle anıyorum. Onların babalarını da bu vesileyle bir kez daha Babalar Günü dolayısıyla saygıyla, sevgiyle anıyorum. Onların da Babalar Günü'nü kutlu olsun diyorum. Kıymetli dostlar, bizim milletimizin babaları yad ederken kullandığı bir ifadeyi sizlerle paylaşarak e, sözlerimi tamamlamak isterim. O da şudur: bizim kızlarımız derler ki benim bir prenses olmak için bir prense ihtiyacım yok. Niye yok? Çünkü benim babam kral derler. Erkekler de, bizim erkek evlatlarımız da benzeri bir ifadeyle benim prens olmak için bir prensese ihtiyacım yok derler. Niye? Çünkü benim babam bir kral. Ben zaten kralın oğluyum ve kralın kızıyım. Dolayısıyla bizler böyle güzel gönüllü bir milletin evlatları olarak inşallah analarımızın da babalarımızın da her zaman kıymetini bileceğiz. Hani derler ya, ana gezdiğim bağ, baba sırtında duran dağ imiş. Dolayısıyla hepimiz bu manada babalarımızı her zaman yüreklerimizde yeşerttiğimiz, ebediyete kadar yaşatacağımız çınar gibi biliyoruz. Bu manada da inşallah yaşatıyoruz. Bu vesileyle benim gibi babası ebediyete intikal etmiş, vefat etmiş bütün babalarımızı da rahmetle anıyorum. Minnetle, şükranla, sevgiyle anıyorum. Bugün çok enteresan, sosyal medyaya çok epeydir giremiyordum. Bu dün girdiğimde bir baktım ki benim gibi onlarca, yüzlerce arkadaşımın, dostumun babası rahmeti rahmana uğurlamış. Hepsi benim verdiğim mesajla beraber yüreklerindeki buruklukla babalarını yad etti. Dolayısıyla söyleyecek bir şey yok. Sözün bundan sonrası herhalde iki damla gözyaşı olur. O yüzden bunu burada uzatmadan ben tekrar bu güzel programı Kartal'a hediye eden Sosyal İşler Birim Başkanlığımıza, Halkla İlişkiler Birim Başkanlığımıza ve organizede ciddi emekleri olan Tanıtım Medya Başkanlığımıza, Teşkilat Başkanlığımıza, burada bizim bizimle bu güzel akşamı paylaşan mahalle başkanlarımıza, meclis üyelerimize e, ve evlatlarımıza, kadın kollarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.